Türk halkı biliyor ki her zaman iyi günümüzde, kötü günümüzde Millet İttifakı'nın belediye başkanları çalıştı. on dört Mayıs itibariyle de inşallah hiçbir kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi mağdur etmeden, kimseyle bir kavga gürültü etmeden hep birlikte inşallah yapılması gereken ne varsa onu yapacağız. Belediyecilik anlayışımız insanların yaşamını kolaylaştırmak ve bu düşünceyle bütün insanlarımızın gerçekten huzurlu ve mutlu olacağı bir seçim süreci sonrası iktidarımıza bunu Altılı Masa'nın bütün çalışanlarıyla göstereceğiz inşallah.
Güç birliği içerisine yereldeki başarımızı genele taşıyarak inşallah on dört Mayıs'ta halkımızın iradesiyle, milletimizin desteğiyle iktidara geleceğiz.
iki bin on dokuzdan bu yana on bir Büyükşehir Belediye Başkanı, ben de dahil oldum. Çok verimli çalışmalar yaptık. Seçimden sonra da iktidar partisinin belediye başkanları olarak daha büyük çalışma yapacağımıza inanıyorum.
Türkiye'yi birleştirmeye geliyoruz. Bir huzur ülkesi yaratmaya hem de insanlarımızın ekonomik sorunlarını çözmeye geliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla ayın on beşinde Kemal Bey'i Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz ve göreceğiz de.
Biz zaten Antalya'da hazırız her zaman. Çok iyi bir sonuçlar alacağımızı bekliyoruz Antalya'da.
Birleşe birleşe kazanacağız.